ABD Merkez Bankası Fed, merakla beklenen faiz kararını açıkladı ve faizleri 50 baz puan yükseltti. TÜİK de bugün enflasyon rakamlarını açıkladı. Gelen rakamlara göre Nisan ayında yıllık enflasyon %69,97 seviyesine yükseldi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer de sosyal medyadan bir paylaşım yaptı ve dolar ile ilgili yaptığı tahmin yine korkuttu. Dolar için 17 lira ve 22 tahmininde bulunan Geçer, bunun için de tarih verdi. ABD Merkez Bankası, Fed, tüm dünyanın merakla beklediği faiz kararını açıkladı. Banka, piyasa beklentilerine paralel olarak 50 baz puanlık faiz artışına gitti. Böylece Fed, federal fonlama faizini %0,75-1,00 aralığına yükseltmiş oldu. Banka, 3 yıl sonra ilk faiz artışını 16 Mart'ta 25 baz puanla yapmıştı. Kararın ardından dolar endeksi ve ons altın fiyatı yataya yakın seyretti. Bugün de Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini yayımladı. Nisan ayı enflasyonu rekor kırdı. Böylelikle Nisan ayı verileri ekonomist beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Nisan ayında yıllık enflasyon %69,97 seviyesine yükseldi. TÜİK verilerine göre aylık enflasyon %7,25 olarak kaydedildi. Dolar ile ilgili yaptığı tahminlerle bilinen ekonomist Selçuk Geçer de hem Fed faizi hem de TÜİK enflasyon rakamlarıyla ilgili peş peşe tweet attı ve dolar kaç lira olacağını açıkladı. ABD Merkez Bankası Fed, merakla beklenen faiz kararını açıkladı ve faizleri 50 baz puan yükseltti. TÜİK de bugün enflasyon rakamlarını açıkladı. Gelen rakamlara göre Nisan ayında yıllık enflasyon %69,97 seviyesine yükseldi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer de sosyal medyadan bir paylaşım yaptı ve dolar ile ilgili yaptığı tahmin yine korkuttu. Dolar için 17 lira ve 22 tahmininde bulunan Geçer, bunun için de tarih verdi. Selçuk Geçer'in yaptığı paylaşımlar şöyle: Fed piyasayı 75 baz puana alıştırıyor. Bizimkiler de hashtag dolar düştü havası yaratıp işi kurtarmaya çalışıyor. Zor dostum zor, ENAG enflasyonu %156,89. Ama hashtag dolar düşüyor yıldız TÜİK enflasyon %70'e dayandı, %69,97 ama hashtag dolar düşüyor, dolar 22 kaçınılmaz, dolar 17 her an.